TV8 ekranlarında Acun Ilıcalı yapımcılığında yayınlanan Survivor yarışmasında ünlüler ve gönüllüler takımlar arasındaki kıran kırana ödül oyunu mücadelesi yaşandı. Ünlüler ve gönüllüler arasındaki ödül oyununda her iki takımın da skor anlamında birbirini takip etmesi rekabeti arttırırken, oyun sonunda bir takım kazanan taraf oldu. Bu gelişmeyle yarışmanın sıkı takipçileri Survivor ödül oyununu kim kazandı, Survivor ödülü nedir sorularına yanıt aramayı sürdürüyor. 18 Şubat Survivor ödül oyununun kazananı ve yarışmadan tüm detaylar. Survivor ödül oyunu heyecanı Perşembe akşamı yaşandı. TV8 ekranlarında yayınlanan bölümde izleyici karşısına çıkan son bölümde ödül oyununu kazanan takım gönüllüler oldu. TV8 ekranlarında Acun Ilıcalı yapımcılığında yayınlanan Survivor yarışmasında ünlüler ve gönüllüler takımlar arasındaki kıran kırana ödül oyunu mücadelesi yaşandı. Ünlüler ve gönüllüler arasındaki ödül oyununda her iki takımın da skor anlamında birbirini takip etmesi rekabeti arttırırken, oyun sonunda bir takım kazanan taraf oldu. Bu gelişmeyle yarışmanın sıkı takipçileri Survivor ödül oyununu kim kazandı, Survivor ödülü nedir sorularına yanıt aramayı sürdürüyor. 18 Şubat Survivor ödül oyununun kazananı ve yarışmadan tüm detaylar. Survivor ödül oyunu heyecanı Perşembe akşamı yaşandı. TV8 ekranlarında yayınlanan bölümde izleyici karşısına çıkan son bölümde ödül oyununu kazanan takım gönüllüler oldu.